Arkadaşlar bunun ikinci bölümüyle karşınızdayız Ömer Enes tamam.
Evet.
Başlattık.
Aslında
Ah! Dışarıdayız.
evet dışarıdayız.
Robot var. Ah!
Robot var.
Canımı acıtıyor.
Benim de canımı acıtıyor. Hani garsonlardaydık? Onlar bizi çok iyi evcimleştirmişti.
Evet.
Neden bizi attınız dışarıya ya?
Hem de bunda görsel bile yok.
Ah! Sonunda robotları yiyebiliyoruz be.
Evet. Hiçbir şey anlayamadım ama neyse. Ah! Scooter'la geçen adamları da yiyebiliyoruz.
Nasıl?
Evet.
Hani?
Yiyebiliyor.
Hani nerede onlar? Ha?
Yoldalar.
Ha? Arkadaşlar aslında ikinci bölümü biz şöyle açtık. Bir oyuncuyla açılıyormuş ikinci bölüm.
Evet. Bir oyuncuyla oynayın, ikinci bölüm açılsın.
Evet.
Aslında yani oyun güzel bir şey yapmış.
Evet. Oyun aslında güzel bir şey yapmış. Aa, ağaçları yiyebiliyoruz.
Akıl. Aa, evet. Diyorum ben.
Ben de yiyorum.
Abi.
Ay bitti.
Şimdi de tek oyuncuyla yapayım.
Evet. Çünkü üçüncü bölümü açacağız tek oyuncuyla.
Evet bakın. Şimdi Ömer Enes ne yapacak olmadı. Kendim yapıyorum.
Bakın arkadaşlar izleyin. Tek oyuncuyla yapacak ya. Ya bu robotlar neden bize saldırıyor değil mi?
Evet ya.
Robotlar kedileri sevmez mi?
Evet. Hatta çok severler.
Evet.
Hadi. Ay gidiyor. Ya yiyemedim. Ay yedim mi?
Evet yedin.
Ay.
Ay. Arkadaşlar bazen öyle çıkabiliyor biraz.
Ne çalıları ne zaman yiyeceğim?
Evet. Çalıları en son yiyor. Mert'in de çalı. Çalı mı yedin sen? Heh.
Yo. Ah. Bisikletli abi. Yani bisikletli abi.
Bisikletli kızlar onlar. Çünkü kız sesi çıkarıyorlar.
Oh, yakaladım. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Gelemez ki, gelemez.
Gelemez ki.
Çalı ne zaman yiyeceğim?
Evet.
Hoppa.
Senin...
Aa, şapka yok.
Aa evet.
Gitme.
Şapka yok.
Gitme. Gitme. Gitmeyin. O çalı yiyorum. Ne zaman bölüm bitecek?
Evet. Ne zaman bitecek? Yoksa çalıların hep... Heh.
Ha.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Bakın üçüncüden
İzleyin. Bakın 3. bölüm açıldı.
çıkıyor. İki yerine basıyor.
Evet.
Ben de bundan bir 5.
İşte bakın.
levele Aa!
Aa, yine garsonların yanındayız.
Evet. Bundan bu videoda bir 5. levele falan geliriz.
Evet. Arkadaşlar ama tek oyuncu da çok bekleyebilirsiniz tabii.
Evet. Çünkü iki oyuncuda kolaylık oluyor. Puanlar birleşiyor ama tek oyuncuda birleşmediği için birazcık daha zor oluyor.
Evet. Aa, merhaba kardeş.
Ah, yiyorum. Garson yiyor.
Aslında arkadaşlar mavi kafalı Mert'eli ben kırmızı kafalıyım.
Sen kırmızı kafalısın. Yesene.
Ya. Aa, daha çok büyüdü.
Oh. Garsonlar artık çok küçük.
Ben onları ilk gördüğümde çok büyüdüğünde böcek sandım.
Aa, masa yiyor.
Nasıl? Aa, ben de masa yiyorum. Sonunda masa yiyebiliyoruz ya. Her yeri mi yiyorum?
Aa, ben de.
Etrafı bomboş yapacağız. Kardeş etrafı bomboş yapacağız. Bitti. Çok güzel bölüm be.
Evet. Şimdi tek oyuncu.
Evet.
Ya ha, bence bir sokakta bir garsonda yapıyor. Şimdi anladım.
Aa, evet.
Hadi garson abi, birazdan böcek olacaksın, haberin olsun.
<laughs>
Koş koş, ye şunları ye şunları. Ne yapıyorsun? Sen kime hava atıyorsun? Hay
Kim atıyor onu?
şu garson.
Gelin lan. Gelin.
Bu arada arkadaşlar tek oyuncuyu Mertali oynuyor.
İki oyuncuyu da ikimiz oynuyoruz.
Evet, çünkü iki oyuncu olduğu için.
Ay ya. Yeah. Kilolu balık seni. Ya, bir şey diyeceğim.
Kilolu balık seni.
Asıl bunda balık olması gerekmiyor mu? Kediler balık sever.
Evet. Bunda balık olması gerekmiyor mu? Hem de fare de olabilir.
Evet. Ama hiçbir şey.
Ama fare ilk bölümde vardı tabii.
O sırada Moe ve Kit.
Evet.
Yiyebiliyorum her şeyi.
Fare. Aa, Moe ve Kitty bu oyuna eklemişler.
Aa, yo.
Hayır yani fare var ya oyunda, bir de kedi var.
Evet.
İşte bu oyuna eklemişler.
Ha.
Bakın garson abiler, işte böcek gibi kaldınız.
Of of.
Uf uf uf. O ne lan?
Şunu da yapalım.
Bu ne lan? Bim'den Japon balığı aldım. Adam. Timsah lan bu.
Ye hepsini ye hepsini.
Yo balık. Oğlum sen tursaz beyinsiz misin? Ben Afrikalı balığım abla. Vi. Onu biliyor musun Mert?
Hı hı. Ne zaman bitecek?
Evet ya. Bak, bunda her yeri bitireceğiz. Her yeri yiyeceğiz.
Oha.
Çünkü bak kol iki kişilik de kısa ya.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bakın. 4.
Dördüncü.
bölüm açıldı.
Aa şunu. Aa.
Aa!
Bundan ne alırım? Ya alamıyoruz hadi be.
Evet. Hadi be. Arkadaşlar şimdi iki player'da bakın bu açıldı.
Sokakta mı? Evet tabii.
Evet.
Şimdi göreceksin.
Ama robotlar yok.
Evet.
Acaba ahtapotlu mu?
Bence onlar bizden korktu. Ya ben öbür şeye geçmek istiyorum.
Evet. Ben de. Ben ahtapotlu şeye geçmek istiyorum ya.
Bu arada bu video bir 13 dakikalık bir video olabilir, haberiniz olsun.
Evet.
Çünkü sabahın körü az, sabahken az video çekmeliyiz.
Evet.
Aha da. O bu çok büyük.
Çalılıkları yiyorum ben.
Ya hayır, etraf çok büyük.
Aa evet. Etraf çok büyük. Arabaları yönlendirebiliyoruz.
Hoppala.
Mert'le arabaları yönlendirebiliyoruz. Ama bizim görevimiz her şeyi yemek.
Ben Aa, araba yiyorum.
Nasıl? Dur. Bana da bir şey bırak bari. Ben çok... Lan onu bıraksaydın.
Araba ağaç. Oh my god.
Evet, oh my god yani.
Az önce neydi, şimdi ne olduk be Ali?
Evet.
Yeah, yiyemiyorum be.
Arkadaşlar dün bilmiyorduk hangi nasıl açacağımızı işte. Google'a sorduk, o buldu, ondan bulduk tabi.
Siz de Google'a sorup bulabilirsiniz.
Evet. Hem de bu videoyu izleyerek de öğrenebilirsiniz.
Evet. Yes.
Yes.
Şimdi ya aa, bonus level diyor bak.
Şimdi hani bonus mu?
Bekle, şu kedi ne acaba? Kedi kilidini açınca ne oluyor ya?
Hı hı. Ha, kedi bütün bölümleri yaparsak kedi kilidini açıyor.
Ya şunu abi şu.
Evet, bu ne abi?
Slime'a benziyor.
Evet.
Haydi bakalım, merhaba abiler. Abiler, abiler, abiler. Abi, abicu, abicu. Abi gel abi, abi, abi. Ne yapıyorsun sen? Ya bisikletlerini daha çabuk yememiz gerekmiyor mu ya? Enes ne yapıyorsun?
Yatıyor.
Araba çarpınca ne oluyor?
Evet.
Aha. Ya Allah Allah.
Ha. Evet ya. Ne oluyor?
Ya!
Aslında bu bölüm de bayağı bir uzunmuş.
Evet. Gel la.
<laughs>
Aha da araba.
Bu bölüm buraya git. Şimdi
Ya artık bir şeyler yemeye başlayayım.
dıdıt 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 dıdıt.
Ne zaman büyük şeyler yiyeceğim ya?
Evet ya.
Aha da yiyorum.
Aha, evet, aha da yiyoruz.
Ey ahali. Of of. Ahan da büyüdük.
Aslında abone ve like atmazsanız evinizi basarız.
Hayır. Tom sizi yer.
Bir de Tom'la birlikte evinizi basarız. Yani evinizi soyarız demek istiyorum yani.
Niye soyalım ya? Biz insanız insanız. Hayvan değiliz Galatasaray gibi.
Lan ne yapıyoruz? Hayvan gibi her şeyi yiyoruz ya.
Ya ne zaman bitecek?
Evet. Ya evet, etrafta bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı.
Küçük küçük şeyler kaldı etrafta.
Onu da göremiyoruz ki. Şu
Ağaçların yanındaki olanlar.
ne zaman arabayı yiyeceğiz?
Evet.
Ha, 13 dakika olmuş. O zaman bunu yapayım. Sonra
Hı hı.
ikinin de bunu yapayım. Bir video daha çekeriz öğlen birazdan çekeriz yani.
Evet.
Bunu yapayım. Ha, sonunda be. Her şeyi yiyoruz.
Her şeyi yiyoruz.
Şu, ha, yiyebiliyoruz sonunda.
Heh. Uy. Arabaları da yiyebiliriz artık.
Evet. Ya ne oldu?
Ama şu kutular çok çok kötü değil mi ya?
Evet.
Engel vermiyor. Ve de onun içerisine giremiyoruz. Sanki Roblox'taki her şeyi yiyebildiğimiz oyun bu da. Ah! Çakıl taşlarını yiyebiliyoruz. 8 yazıyor orada.
Yes.
Yes.
Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar. Ama öğlen çekeceğiz ikincisini.
Öğlen değil yani. Ne zaman zaman olursa hadi yarın da çekeriz yani.
Evet.
Zaman olursa bugün de.
Ama yarın ben olamam tabii.
Hadi abone ve like.
Evet.